Ankara Ayaş Gökler Mahallesi'nde altı bin dokuz yüz elli iki metre bir tarla var. Buranın e, tanıtımını yapacağız. İhale e, ile ilgili açıklamasını yapacağız. Değerlendirmesini yapacağız. Muammen bedel iki milyon dört yüz otuz üç bin iki yüz altmış altı lira. İhaleye çıkış bedeli bir milyon iki yüz altmış altı bin altı yüz otuz üç lira. Bir teklif var. bir milyon iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz lira. yüzde onda K D V'si var buranın. Buranın şeyde görünen parsel sorguda bilirkişi raporunda resim gözüküyor. Yanında bahçeler var. Konumu güzel. Resimleri var. Evet, hafif meyilli bir tarla. İçerisinde meyve ağaçları, kısım meyve ağaçları var bir miktar. Evet. Hmm. Yeri güzel, konumu güzel. Yanında bahçeler var. Büyük bir ihtimal hobi bahçeleri. İçerisinde bir miktar ağaçlar var. Yola yakın, köye yakın, Gökler Mahallesi'ne yakın. Yaklaşık dört kilometre. dört kilometre gelir mi? Aşağı yukarı üç dört kilometre mesafede. Kuş uçuşu yok. bin altı yüz metreymiş. bin beş yüz metre çok yakın. Köye çok yakın. Evet. Google görüntüleri de, Google Maps görüntüleri de bu şekilde.
Bu ağaçlık alanın ön tarafında oluyor.
Evet. Evler tarafında kalıyor.
Aşağıda.
Yol tarafında değil de diğer tarafta kalıyor. Evet, belki şu gözüken tarlanın bir kısmı da odur. Uç kısmı hafif gözüken bir tarla var. İçerisinde ağaçlar var.
Bak şuradaki küçük evden konumunu saptayabiliriz gibi. O ev bu ev herhalde.
Evet.
Bunun önüne kadar gitmiyor.
Evet.
Şurada bitiyor galiba.
Evet. Biraz yeri meyilli ve tabanı düşük bir yerde. Fiyatlara bakalım. Orada fiyatlar nedir? Ankara Ayaş Gökler Mahallesi'nde
altı bin dokuz yüz metre bir yer varmış.
aynı metrekarede bir yer var.
iki yüz otuz dokuz, iki yüz otuz yediye kırk.
iki yüz otuz yediye kırk parsel. Bizim ihaleye çıkan baktığımız parselle durum nedir?
Yola cepheymiş.
Evet, bu da yola cephe ama köye biraz uzak konumda.
Evet.
Epey uzak konumda.
Başka bir yere gibi.
Evet, köy sınırında ama Ayaş sanayi alanına yakın bir durumda gibi.
Besi çiftliği küme evleri diyor.
Evet.
Besi çiftliğiymiş galiba.
Organize besi çiftliğine yakın bir yerde. Köye yakın değil ama bu da Anayurt köyü var. Bak sol tarafta. Anayurt köyüne yakın.
Evet.
Evet, hobi bahçelerine yakın. Yeri güzel. Yani benzer özellikleri var onda. Yerleşim yerine yakın olması durumu var. Besi çiftliklerine yakın olması durumu var. Elektrik hemen yanından geçiyor. Fiyatı da dört yüz seksen sekiz lira. beş yüz lira civarında istenmiş. Düz bir tarla. Başka bir ilana bakalım. on dört bin küsur metre var yukarıda. Evet. iki yüz on yedi parsel. iki yüz kırk altı da on yedi parselde.
yirmi dört dönüm diyor, yanlış mı bilmiyorum.
yirmi dört dönüm doğru. on dört dönüm. iki yüz, iki yüz kırk altı da iki yüz on.
Burada on dört bin metrekare demiş. Herhalde ha.
Parça parça satılık yer varmış.
Evet.
İki parça toplamında yirmi iki bin metrekare, yirmi üç bin metrekare yer oluyor.
yüz bir ile yüz otuz üçü iki yüz elli beşten satıyormuş.
Birleştirmişler.
iki yüz kırk altı ile iki yüz on yedi ile üç yüz yirmi beş.
üç yüz yirmi beş bin liradan satıyormuş. Bir şeye bakalım. yüz bir ada yüz otuz üç parsele bakalım. yüz bir ada yüz otuz üç parsel. Bunun yeri de biraz tepelik bir yerde. on beş dönüm, on beş buçuk dönüm. Tepelerin üstünde. Bunun fiyatı o yüzden biraz ucuz.
Bizimkine de yakınmış biraz.
Yakın ama burası tepelik. Yani dağ başı gibi bir yer.
Evet, biraz böyle kalabilir.
Düz bir yer değil. dört yüz lira civarında. Baktığımız parselin metrekare fiyatı dört yüz dört yüz elli lira civarında. Konum olarak iyi bir konumda olduğu için
yedi bin metre varmış.
yedi bin metrekareye üç yüz yirmi beş lira metrekaresine istenmiş.
seksen altıya yirmi iki.
yüz seksen altıda yirmi iki parselde. Evet. altı bin dokuz yüz doksan dokuz metre.
Bu da diğer Tekke köyüne yakın. Göklere yakın değil de başka bir köye yakın. Buna da fiyat ne denmiş? üç yüz yirmi beş lira denmiş. Bizim baktığımız parsel dört yüz lirayı rahatlıkla yapabilecek durumda bir tarla. Metrekaresi dört yüz lira yapar. altı bin dokuz yüz metre değil mi?
dokuz yüz elli.
altı bin dokuz yüz elli, yedi bin metre olsa dört yedi yirmi sekiz, iki milyon sekiz yüz bin lira rahatlıkla eder. İhale çıkış bedeli bin iki yüz altmış altı lira. Bir teklif var. bin iki yüz yetmiş sekiz sekiz yüz teklif edilmiş. Güzel bir parsel. Konum olarak da güzel, yer olarak da güzel.